Evet, on farklı doğal taştan oluşan bir tesbih yapacağız bugün. Tesbihimizde on adet on farklı doğal taş olacak. Ee, hematit, havlit, kaplan gözü, heliodor, obsidyen, ay taşı, akik, kalsit, jasper ve ametist olacak. İlk etapta şöyle diziyoruz. Sıralama aynı şekilde devam ediyor. Ee, araya gümüş gümüş ara durak koyacağız. Dizmeye aynı e, hızayla, aynı seriyle devam ediyoruz. Sonrasında e, gümüş imame takacağız. Orayı ne yaptık? Oradan imameden geçmediğimiz için daha ince bir iple birleştirdik onu. İmameden kırmızı ipimizi geçirmek için o bunu yapıyoruz. Yani siz de diğer tespihlerde yapabilirsiniz. Yani çoklu ip yapıp geçmiyorsa bu tarz ince bir iple birleştirip imameden geçirebilirsiniz ipi. Şöyle yaptık. Oraya düğüm atacağız. Sonra düğüm gizlememizi koyacağız. Sonra mutlaka izleyin. Farklı bir püskül tasarımı yapacağım. Evet, düğüm gizlememizi de taktık. Şöyle tespihimiz hazır. Sonrasında püskül tasarımı yapacağız. Püskül tasarımı e, ilk etapta şöyle orada bir halka oluşturduk. Dikkat ettiyseniz orayı örüyoruz. Şöyle örmemizi yaptık. Sonra orayı kesip çakmakla yakacağız. Daha sonra orayı e, hematitle ayrı bir tasarım yapacağız. Hematit taşlarla ayrı bir tasarım yapacağız. Hematit onu şöyle oradan hematit taşımızın bir tanesini aldık en üst kısma. Sonrasında ikiye ayırdık. Görseldeki gibi sağ tarafa üç adet, sol tarafa üç adet hematit taşımız. Bunlar hematit taşı. Yaptıktan sonra yine ortadan aldık. Onu ortaya doğru büküyoruz ve hematitin sağdaki hematitin arasından ve soldaki hematitin arasından geçiyoruz. Görseldeki gibi. Bunu farklı tarzda da yapabiliriz diğer örme şeklinde ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sonrasında ortaya bir tane daha hematit aşağı kısmı kapatmak için oraya düğüm attık. Düğüm attım. Sonrasında püskülü taktık. Evet, güzel bir tasarım oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.